Evet. Kayıttayım. Buyurun arkadaşlar.
Bir dakika. Sayın Başkan, e, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Tabii Kurban Bayramı yaklaşınca da bizim aklımıza birkaç sual geliyor. E, öncelikle geçen yıl e, kurban kesim sayılarımız nasıldı? Bu yıl rakamlar nasıl öngörüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
iki bin yirmi dört yılında e, Eskişehir ilimizde e, on üç bin yüz altmış e, adet e, büyükbaş hayvan kesimi gerçekleştirdik Kurban Bayramımızda. Küçükbaş'ta kırk sekiz bin beş yüz elli üç e, başta küçükbaş hayvanı e, kurban kesimi yapıldı. E, gene bu yıl beklentimiz bu sayı civarında bir e, kurbanlık hayvan e, kesimi e, yapılacağını tahmin etmekteyiz. Zaten Kurban Bayramı sonrasında gerekli resmi rakamları hep beraber de paylaşmış olacağız.
Gelelim e, bir e, kulak küpesi meselesi. O konuya da neler söylemek istersiniz?
Tarım Orman Bakanlığı kıymetli vatandaşlarımız gerçekten çok güzel bir uygulama yaptı.
Gelmedi, gelmedi aklıma.
Tarım Cebimde isimli bir mobil uygulamamız var. Bu mobil uygulamada e, ahırlara, çiftliklere gittiğinizde hayvanlarımızın kulağında bulunan küpe numarasını direkt olarak bu Play Store'dan, Google Store'dan indirdiğiniz uygulamaya bu küpe numarasını giriyoruz. Küpe numarasından bu hayvanla alakalı her türlü e, bilgileri ulaşabiliyoruz. Bu doğal olarak da o anda size herhangi bir resmi makama bile temas etmeden sizlerin telefonunuzda bilgiye ulaşmanız bu e, hayvanın sağlığı açısından sistemde neler yapıldığı alakalı e, bilginin olması kurbanlık hayvanımızın sağlığı açısından çok da kıymetli bir veriyi anında size göstermiş oluyor bu uygulamalar.
Şimdi gelelim herkesin merak ettiği soruya. Yani Ramazan'da oruç, sakız orucu bozar mı? Ram- kurbanda da kurbanlık alırken nelere dikkat edeceğiz?
Şimdi e, kurbanlık hayvan e, alırken öncelikle veteriner sağlık raporu bizim olmazsa olmaz bir ana belgemiz. Çünkü hayvanlarımızın büyük bir çoğunluğu doğu illerimizden Eskişehir'imize gelmekte. Ve burada bu veteriner sağlık raporu olması hayvanlarımızın geldiği yerde ne takım işlemler yapıldı, hangi aşılamaya maruz kaldığı alakalı bir veteriner taramasında bir belgesi olmuş oluyor. İkinci önemli husus ise kulak küpesi. Kulak küpesi bizim hayvanlarımızın sağlığı ve bakanlığın sistemleri açısından mutlaka ki hayvanlarımıza olması gereken ana unsurlar. Çünkü kulak küpesi olduğunda biraz önce söylediğimiz tarımda cebim uygulaması vasıtasıyla da her türlü veriye de ulaşmış oluyoruz. Burada küçükbaş hayvanlarımız ise nakil belgeleri bizim için e, sizlerin, e, vatandaşlarımızın e, bulunduğu işletmelerde e, isteyeceği belge arasında söyleyebiliriz. Peki biz e, kurbanlık e, alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Gebe ve yeni doğum yapmış hayvanları kesinlikle almamamız gerekmekte.
Yüksek ateşli, çok genç, e, kılları mat ve karışık olan, yani hayvana karşıdan baktığınızda kıllarında gerçekten böyle karışıklık varsa büyükbaş hayvanımızda özellikle bu hayvanlarla alakalı mutlaka ki bir veteriner hekim kontrolü hızlı bir şekilde istenmesi gerekmekte. Hayvana dış görünüşten baktığımızda bakışlarında bir donukluk, canlı görünmeyen, salya akıntısı veyahut da genital, e, organlarından herhangi böyle pis ve ishal, e, gibi, e, akıntılar var ise bu hayvanlarımıza gerçekten, e, hızlı bir şekilde, e, veteriner hekimde bir muayenesi tercih edilmeli ve bu hayvanlar bizim için, e, gerçekten kurbanlıkla alakalı bir takım soru işaretleri bulun-, bulundurmaktadır. E, hayvanlarımız aşırı tepkili ise veyahut da aşırı durgun ise, yani hayvana baktığınızda, ahıra girdiğinizde, çiftliğe girdiğinizde gerçekten aşırı tepkili de bulunuyor ise veyahut da bunun tam tersi olarak da çok durgun ise ve geviş getirmiyor ise bu hayvanlarda kurbanlık olarak tercih edilmemektedir. E, yem yemeyen, e, fiziki bir kusuru bulunan, yani topallama ve ayaklarında ve u-, uzuvlarında herhangi bir sorunu olan hayvanlar genel olarak baktığımızda kurbanlık olarak, e, tercih edil-, edilmemektedir.
Bir de e, şunu öğrenmek istiyoruz. Belediyelerimizin kesim yerleri olacak. Bu kesim aşamasında da veteriner hekimler olarak siz de sanırım sahada aktif rol al- alacaksınız. Bu süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şu anda Tarım İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediye'mizdeki veteriner hekimler, e, ilimizdeki mevcut hayvan pazarlarında, e, sürekli şu an hayvan sevkleri yapılmaya başlandı. E, vatandaşlarımız da önümüzdeki günler bu hayvan pazarlarında, e, kurbanlıklarını seçmek için, e, gidecekler. Burada veteriner hekimler hayvan, hayvan pazarlarının girişlerinde hayvanların geldiği araç, nakil araçlarının üstünde zaten ilk muayeneyi gerçekleştiriyorlar. Hayvanlar sağlıklı göründükten sonra hayvan pazarına alınıyorlar. Hayvan pazarına alındıktan sonra ise buradaki, e, Tarım İl Müdürlüğü'ndeki veteriner hekim arkadaşlarımız, e, hayvanın bulunduğu padoklarda, e, ve bulundukları çadır, çadır alanlarını sürekli gezerek gözlem yapıyorlar. Yani hayvanların dıştan bakışlarında biraz önce söylemiş olduğum olumsuz durumlarda bir gözlem var ise anında veteriner, veteriner hekim arkadaşlarımız, e, orada müdahale ediyorlar ve gerekli yasal işlemler yapılması gereken ne varsa yapılmakta. E, bu da bizim için, e, hayvan pazarlarının yani toplu yerde olması bizim için çok çok kıymetli, e, olmakta.
Şey bir de e, hani e, sohbetimizin başında yani buraya gelmeden önce bir konuyla ilgili sizle fikir alışverişi yaparken yaşanan bir mağduriyetle ilgili bir vatandaş lehine bir durumdan bahsetmişiz. Onun, onunla ilgili durumu tekrar söyleyebilir misiniz?
Evet.
Tekrar onu açabileceğim soru.
Kurban hasta çıkarsa devlet parasını ödüyor.
Kesimhanelerdeki
Şimdi e, şu anda Eskişehir Valiliğimizin e, Kurban Komisyonu tüm köylerimizde e, kurban kesim alanları tespit edilmekte. Yani herhangi bir köyde, mahallemizde, e, merkez mahallelerimizde e, bir kurban kesim alanı e, belirlendikten sonra burada o esnada kurban günü tüm veteriner arkadaşlarımız orada resmi olarak görevlendirilecekler. Peki bu kesim alanlarının diğer alanlarda farkı nedir? Burada çok önemli bir konu var kıymetli vatandaşlarımız. Burada kesim esnasında veteriner hekim arkadaşlarımız bu alanlarda görevli olduklarından dolayı ihbar bir mecburi hastalık kurbanınızı kestiğiniz esnada o hayvanda bulunuyor ise devletimiz Tarım ve Orman Bakanlığı bu ihbari mecburi hastalık olduğundan dolayı bu hayvanın e, belli bir bedelini devletimiz ödemekte. O yüzden elimizden geldiği kadar resmi kurban kesim alanlarında yapmamız bizim için kıymetli.
Hamile çıkarsa mesela koyun kapsıyor mu bunu? Bazen denk geliyoruz. Hamile koyun kurban edildiği.
Yasak zaten.
Hem bilinç dışı bilinmeden kesiliyor. Bazen denk gelebiliyor.
O ihbar mecburi hastalığa girmiyor.
Her sene haberlerde görüyoruz.
Yok, ihbar mecburi hastalığa girmiyor onlar.
Evet.
bunları bir açıklayabilir miyiz ihbar mecburiyeti?
Şimdi ihbar mecburi hastalıklar e, halk dilinde en çok tüberküloz olarak e, en çok karşılaşma ihtimalimiz olan e, bir hastalık e, olarak görülmekte. Çünkü kesim esnasında e, ihtimali oldukça yüksek olabilmekte. E, böyle bir e, generalize e, işte göğüs bölgesine, organlara yayılan e, belirtiler bulunmakta. Orada veteriner hekim arkadaşlarımız e, bunu tespit ettikleri anda bu hayvanla ilgili gerekli yasal mevzuat işlemleri yapılarak e, gerekli geri izlemleri yapılıyor bu arada. Orada tabii gerekli tazminatlar, ödeme işlemleri gerçekleştiriliyor ve bu sefer de sistem şunu söylüyor. Diyor ki ben diyor bu hayvan nereden geldi alakalı geri izlem yapmaya başlıyor. Buraya tekrar geri çiftliğine gidiliyor. O çiftlikse işte hangi ildeyse veyahut da ilimizdeyse bu sefer orada tekrar e, o ahırdaki hayvandan tekrar kanlar alınıyor. Gerekli işlemler yapılıyor. Amaç ne? Gerçekten halkımız sağlıklı gıdaya ulaşması alakalı her türlü geri izlem yapılarak da güvenli gıdaya gidilmeye çalışıyor. Ve hep dediğimiz bir şey var. Veteriner hekimler sağlığın temelinde diyoruz. İşte bakın bu da bunu gösteriyor işte çok bariz bir şekilde.
Ben bir soru
Çünkü bizler insanlarımıza sağlıklı gıdayla alakalı tüm önlemleri aldığımız takdirde insanlarımız hasta olmayacak. Yani hastaneye gitmeyecekler. O yüzden de e, bir sağlık çatısı içerisinde hep beraber olduğumuzun da bu aslında çok da bir örneği olmuş oluyor.
Efendim ben bir soru sormak istiyorum. Ayşe Yüce on üç ay önce mezba yapacaklarının müjdesini verdi. altı ay önce de yer tahsisi yapıldı ve Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalara başlayacağı söylendi ama sonrasında bir şey duymadık.
Evet.
Sizin bilginiz illaki vardır. Son durum nedir?
Burada şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Eskişehir'imizde e, tüm kurum ve kuruluşlar, e, Tarım İl Müdürlüğümüz, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'miz güzel bir senkronizasyon eşliğinde e, sizlerin de söylediği üzere altı ay önce bir arazi tahsisi yapıldı. Bu arazi tahsisiyle alakalı şu anda Büyükşehir Belediye'miz artık mezbahanenin proje aşaması boyutunda. İnşallah yakın e, sürede artık bunları, çünkü proje çizim aşamaları da sonlara yaklaşmış durumda. Bu e, aşamalardan sonra yakın bir zamanda e, Büyükşehir Belediye'mizin bürokratları bu konuda açıklamalarını yapacaklardır. İhale kısımları ilgili açıklama yapacaklardır. Çünkü şehrin ihtiyacı var. Yani şehrin biz Veteriner Hekimler Odası olarak e, sürekli söylediğimiz bir durumdur bu. Yani mezbahane gıda güvenliğinin ana unsurudur. Biz vatandaşımızın kolay erişebileceği mezbahane tesisleri kurmak zorundayız. Bu da özellikle Büyükşehir Belediye'mizin de şu anda resmi mevzuatta da ana görevidir. Sağ olsunlar, onlara duyarsız kalmadılar. Ee, bizlerin onlarla yaptığımız toplantılarda sürekli söylemiştik biz Büyükşehir Belediye'mize. Onlara duyarsız kalmayarak e, en kısa zamanda, en yakın bir zaman artık. Yani çünkü bu bizi mutlu ediyor. Yani barınakta, barınak hikayesi Eskişehir için bir e, zor bir konuydu. Barınak bildiğiniz üzere artık bitmiş durumda. Aynısı durum şu anda Büyükşehir Belediye'mizle beraber e, mezbahanede inşallah yakın bir zamanda artık inşaatının yapıldığını e, hep beraberce göreceğiz. E, ve vatandaşımız artık Eskişehir'de e, sürekli daha güvenilir bir gıda tüketimiyle alakalı sistem kurulmuş olacak.
İnşallah mezbahası son Kurban Bayramı olur diyor muyuz?
İhtimal oldukça yüksek. E, çünkü e, barınakta gördük bunu. E, çünkü beş altı ay önce, yanlış değilse rakamları çok yanlış söylemek istemiyorum. beş altı ay önce inşaatı başladı. Şu anda oldukça sona yaklaştı. Ee, inanın belki bir iki ay içerisinde barınağın devreye alındığını göreceğiz. Bu bizi mutlu ediyor. İşte bu. Yani bunu hep beraberce o da kurumlar hep beraberce olduğu takdirde neler yapılabileceğini aslında imzasını atmış oldu Eskişehir. Çevre illere baktığınızda belki bunu göremiyoruz ama Eskişehir bu sinerji çok güzel oluyor. İnşallah bu bizim mezbahane açısından da son Kurban Bayramı neden olmasın olabilir. Çünkü artık az bir şey kaldı diyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım.